Şehitlerimize vedayı ekranlarınıza getirdik. Aynı hüzün, aynı acı Erzurum'da da vardı. Isparta'da meydana gelen helikopter kazasında şehit olan Astsubay Çavuş Taha Nergiz'in naaşı memlekete Erzurum'a getirildi. Palandöken ilçesine bağlı Güzelyurt Mahallesi'nde düzenlenen törenle son yolculuğuna uğurlandı. Erzurum helikopter kazasında şehit olan Hava Astsubay Çavuş Taha Nergiz'i büyük bir acıyla karşıladı. Şehit Nergiz gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı.
Şehit Teknisyen Astsubay Çavuş Taha Nergiz. 7 Mayıs 2001.
Isparta'da askeri helikopter kazasında hayatını kaybeden şehit Hava Astsubay Çavuş Taha Nergiz'in naaşı memlekete Erzurum'a getirildi. İlk tören Hava Meydan Komutanlığı'nda düzenlendi. Şehit Nergiz'in Türk bayrağına sarılı naaşı tören mangasınca alınıp omuzlarda taşınarak katafalka konuldu. O anlarda ise şehidin babası gözyaşlarına hakim olamadı. Acılı babanın feryadı ciğerleri dağladı. Törende saygı duruşunda bulunulmasının ardından şehidin naaşı Büyükşehir Belediyesi cenaze aracına konuldu. Daha sonra konvoy eşliğinde Palandöken ilçesine bağlı Güzelyurt Mahallesi'ne götürüldü. Dört kardeşten biri ve bekar olan şehit Nergiz için mahalle meydanında cenaze töreni düzenlendi. Şehidin babası ayakta durmakta güçlük çekerken yakınları şehidin naaşına sarılarak gözyaşı döktü. Törende Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın taziye mesajı ve şehidin özgeçmişi okundu. İl Müftüsü Rüstem Can'ın ikindi vakti kıldırdığı namazın ardından askeri manga tarafından şehidin Türk bayrağına sarılı naaşı omuzlara alındı, cenaze aracına taşındı. Şehit Nergiz'in naaşı askeri bando marşı eşliğinde götürüldüğü mahalle mezarlığında defnedildi.
Burayı var ya değiştirmezse çıkamaz.
Cenaze törenine Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Akarsu, 9. Kolordu ve Garnizon Komutanı Tümgeneral Tuncay Altuğ ve sevenleri katıldı.